Bu pazar seçim olsa rey kime?
Ben öteden beri Ali Babacan'ı destekliyorum.
Tamam.
Çocuk Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni birincilikle bitirmiş. Onda akıl var.
Eyvallah. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz?
Bu pazar seçim olsa İmamoğlu'na vereceğim.
Onu söyleyemem.
Ben Millet İttifakı'na. Ben MHP'den başka kimseye oy vermem.
Cumhur İttifakı, Millet değil, Cumhur.
Cumhur olur, millet olur.
İşte millet CHP olan, Cumhur AK Parti'ninki.
Her neyse işte ben MHP.
Ya aldatma ve kandırma partisinin haricinde her partiye oy veririm.
Biz kim dese o olacak. İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olacak diyoruz, olacak ve kazanacak.
Olursa kazanır mı?
Biz İstanbul'u nasıl İmamoğlu'na teslim etmişse Cumhurbaşkanlığı da Allah'ın izniyle İmamoğlu'na teslim edeceğiz.
Cumhurbaşkanımız var bizim ondan başka.
Erdoğan.
Ondan başka birisi de Bu vaziyette idare edemez.
Tamam. Peki.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm.
CHP.
Ekrem olursa Ekrem'e veririm.
Ekrem'e verirsin.
Ben Tayyip'e veririm.
Tayyip'e.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu'na. Genel seçim.
CHP'ye.
CHP'ye.
Ben mi?
Genel seçimde. Hangi partiye?
Ben MHP'liyim.
MHP vereceksin.
Evet.
Tamam. Parlamento için soruyoruz.
Kendi partime kullanmak isterim. Yani kendi ismimle olan partime kullanmak isterim. O da o böyle bir parti yok. Ben İnsanlık Partisi kurulursa hemen insan...
Beraber efendim Kırmızı Beyaz Partisi kuralım.
Yok, kuralım da ama şöyle bizi bir yere getirmezler çünkü biz küreselci değiliz.
O zaman şu an kararsız.
Ben gene AK Parti Erdoğan'a veririm.
AK Parti. İkametiniz neresi?
Ben AK Parti olarak düşünmüyorum. İş yapan insan olarak düşünüyorum.
İkametimiz hangi efendim? Nerede oturuyoruz?
Burada Yeşilköy'de.
Ben CHP'ye veririm ya.
Ben hep CHP'ye verdim, CHP'ye veririm yine.
Ben CHP'liyim, CHP'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Tabii ki İmamoğlu'nu destekleyeceğiz.
Erdoğan'a vermeyeceğim kesin ama gazoz kapağı getirirseniz gazoz kapağını verebilirim.
Yok işte bizim şıklarımızda gazoz kapağı yok da partiler var. Bir parti söyleseniz oyunuz boşa gitmez.
İYİ Parti olur, CHP olur.
İYİ Parti.
Vallahi ben size bir şey söyleyeceğim. Hakikaten yayınlanacak mı bilmiyorum. Tayyip Erdoğan olmasın. Hani diyorlar ya işte hırsız. Ya hırsızın hırsızı gelsin. Tokatçının daha büyüğü gelsin. Bu memleketi yeniden soysun. Tayyip Erdoğan olmasın.
Niye bu kadar kızgınsın efendim?
Ya nasıl kızgın olmayayım?
Biz uçurduk yol, köprü, baraj.
Size ben bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına şu vatandaşların hepsinin birer birer yüzüne bakar mısınız? Ya mutsuz, yani eskiden bir gülümseme sendromu yaşardık. Yani gülerdik birbirimize. İnsanlar gülmeyi unuttu. Hayat şartları, ekonomik sıkıntılar, bunlar diz boyu beyefendi Allah aşkına ya. Ya vatandaş titriyor ya, 1 milyar 700 milyon lira doğalgaz. 700 milyon elektrik.
Cevap almadım efendim. Erdoğan değil kim? Çünkü anketimizde parti yazıyor.
%100 milyon. CHP.
Tayyip dışında kim olursa ona veririm.
Bir tane söyleyin çünkü anketimin parti isimleri var.
CHP'ye veririm.
CHP veririm. İkametimiz neresi? Hangi ilçede oturuyoruz?
Ümraniye'de oturuyorum ama ben öğrenciyim, İzmir'den geliyorum.
Eyvallah. Genel seçim ikinci sorumuz.
AK Parti.
AK Parti. İkametimiz neresi efendim? Nerede oturuyoruz?
İlk İstanbul Cumhurbaşkanı.
Ben Kayseriliyim.
Kayseri'ye selam. Gene seçim olsa.
Ben CHP'ye veririm.
CHP. İkametimiz neresi efendim?
Bahçelievler.
Bahçeli.
Kime vereceğim ya?
Kime?
AK Parti dışında hepsine veririm.
Şey veririm, CHP'ye veririm.
CHP.
AK Parti'ye vereceğim.
Valla şu anda o konuda bir şey diyemiyorum.
Gene seçimde bir kararınız var mı?
Tabii ki İmamoğlu'nun tarafına.
Aynı kişiyi.
İmamoğlu.
Evet.
İmamoğlu. Gene seçim.
İyi Parti galiba.
İYİ Parti. Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz?
Valla ben Millet İttifakı'ndan yanayım, taraftarım.
Parti?
CHP'den yanayım.
CHP'den yana.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.